Merhaba arkadaşlar. Bu bugünkü oyunumuz Steal a Raid. Arabaları çalacağız. Hemen şu motoru aldık.
Hinda Roku.
Evet. Aa, robot kamyon. Şöyle paramızın aha ne diyormuş?
Hinda N R.
Ekranımızı kapatalım. Orada bir tane motor. Çalalım şunu hemen. Ücretsiz diyormuş ya.
Hinda N R.
Bir dolar.
Hinda N R.
Evet, açık bir yer yok ki hemen çalalım ya.
En başta vardı.
Boş yer var mı en başta? Yok ki en başta. Ben oradan arabayı buraya getirene kadar beni <laughs> on defa soyarlar ya. kırk iki binlik kaçtı? üç yüz. Yukan izi, Cupra, Turbo, paramız yetmiyor. Buna da paramız yetmiyor. Bu ücretsiz. Neyse şu an şunları bir toparlayalım da.
Hinda Roku.
Paramız olunca
Cupra Braro.
güzel bir şeyler alırız tekrar. Hemen şuradan bir Rabbit'imize de bakalım. Toyota Supra. Toyota Supra hemen aldık.
Torata Sport.
Gel gel gel. E, şu an yani hiç kimseyi soyamayız. Büyük ihtimal.
En başta ben. En
Baştaki adam ışınlama mı var sende? Bayılttım. Çal çal.
Torata Sport.
Oğlum çal işte beni. Bu sen, senin beysin mi lan? Lan desene benim beysim diye. Arkadaşlara izin ver. He?
ben
Yok mu? O zaman ben Rabbit atlattıracağım. üç K olunca. Garaja hemen koşalım.
Nasina.
Arkadaşlar güzel bir araba alınca kaydı açarım tekrardan. Evet arkadaşlar. Aa, Lamborghini.
Huracan S.
Ya şuna.
Falcron sixteen.
He. İki tane araba, bir tane uçak, bir tane baba.
Falcron sixteen.
Vay kaldık ya.
Çabuk ya, çabuk ya. Bunu, bunun yeri babaya uzak.
Bana mı ya?
Vurdum vurdum vurdum. Koş koş koş. Koş koş.
Falcron sixteen.
Bayılttım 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 bayılttım.
Ben parayı
Koş koş koş. Parası yok.
Uçtu lan. Nereye uçtu lan o? Oo, bayağı havaya uçtu. Kitle hemen şeyini. Aha bir, bir bana lazım olacak.
Sky N E.
Motoru satsak mı motoru geri alalım.
Tamam tamam onu veririz. Dur, şu an bu adam burada. Çalmaya bekliyor. <laughs> Ne istiyorsun oğlum? Niye vereyim sana ya? Lecce. Bir de gelmiş motor alacak bizden ya. Biz milletten çalıyoruz, millet de gelip bizden istiyor. Oğlum bununmuş lan ara motor. Lan ben ne açtım? Hadi canım ya. Ben parayla mı açtım burayı? Büyük ihtimal parayla açmışımdır. Aynen parayla açmışım. Kanka bu mo, mo- motor bununmuş ya. Mo- motor diyor benim diyor. Sen bunu nereden aldın? Bu adamdan mı çaldın yoksa? E niye benim diyor? Acaba nereden çaldırmış ya? E, şu uçağı da alalım da. Şu motoru da al.
Patrol Electra.
Elektra. Doray Elektra. Nereye tavsiye yapacağım?
Ben sana lazım olan araba.
Tamam.
Olur mu alırım.
Takas. Hemen yaz, yazalım. Evet diyor. Aç de ga- garajını açsın. Ta takaslayalım.
Ben bunu çekiyorum.
E, sen onun motor şeyini arabasını al. Ama ben bendeki direkt satıyor. Ee,
Bundan takas yapıyorum.
tamam yap oğlum. İstediğini al sen oradan. İstediğini al. Bu sana oğlum bu değerli mi ki sen, sen bunu aldın?
Ben de
Meyte biz gidip düşük arabaya gidip şey, şey mi vereceğiz? Yedik mi vereceğiz? Aa senden alacakmış lan tamam. <laughs> Benden almıyor güzel.
Neyini alacak? Aa, jetini aldı. Al Lamborghini.
McLaren Artorina.
McLaren. Cupra. Benim Rabbit tamam ya. Gel şu mo- motoru al. Ee, kaç dakika sonra? kırk saniye sonra gel şu motoru al da. Rabbit'i atlatacağım. Şöyle güzel bir araba.
Abi sen araba kaldı. S S araba bana söyle abi.
Efendim nasıl?
S S araba.
Cupra.
Yok S S. Yazın sonunda S S olacak.
Tamam.
S S.
Tamam işte de Supra. Ee, birazdan gel motoru al. Gel gel. Zaman bitiyor. Al motoru. Aa bak diğeri de geliyor. Çalmasın senden. <laughs> Ee, güzel motorlar geldi mi lan? O zaman ben atıyorum ha Rabbit'i. Arkadaşlar hemen şöyle Rabbit'imizi de attık. Evet, elli K'mız var. Şöyle güzel bir araba gelirse size ne lazım? Nissan G T R X. Bir de hız yarışçısı Z. Şöyle Lamborghini, Mate Mate. Şu Lamborghini'yi alsana bana. Çabuk çabuk çabuk. Ha burada burada. Benim burada. Aynen.
Huracan S.
Kocaman G T R. Abi nasıl G T R? Arabamı alıyorum ha. Daviş Mete Daviş motor yok. Gerek değilmiş. Hemen şuraya kilitleyelim. G T R Spor. G T R. Ah hız yarışçısı. Bak gel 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 gel.
Speedster Zeta.
Çaldı mı lan? Ha, ses geldi de sandım. Aa Lam McLaren gidiyor. Bir tane G T R bulsak. Evet. Hız yarışçısı. Arkadaşlar ben bir G T R bulayım, tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, Nissan'ı bulduk. Şu an Rabbit atlatmam için sadece para gerekli. Onu da hemen kasarız. Evet arkadaşlar, hemen şunu şöyle hızlıyoruz. Şuradan aşağı çok güzel inebiliyoruz.
Hop şöyle hızladık. Koş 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 koş. Düdüt düdüt.
Onu alma, oradaki kaptanı.
Vur.
Milyonluk falan lazım.
Evet arkadaşlar, şu anki arabalarımız şöyle. Bayağı bir araba çaldık. Şu an <laughs> dışarıda fight var. Kafasına vuramayacağız. <laughs> Helal. Kapatıyorum ha burayı. Kapattım.
Aa, efsane araç abi, efsane araç.
Hangisi? Aha. Kora mı?
Gamera Uno. Gamera Uno.
Milyon parası.
Abi.
Gamera Uno.
Bırak o alsın, bırak o alsın. Bırak bırak o alsın. Şerefsize bak, şerefsize bak. Helal, çok güzel. Bırak o alsın. Abi bir tane daha geldi. Bir, bir tane geldi.
Stradalux S F.
Geldi mi?
dört milyon var. Gel şu, bunu alın.
Paramız yok ki.
Abi nasıl paranız yok ya?
Asla param yok. Araçlarımız sende yok.
Abi adama iki tane mitik verdik ya.
Kaç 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 kaç.
on.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Neyi?
Diğer bir milyonluk aracı alabilir miyim ben?
Al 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 al. iki, bir, gir al.
Kalkmaz da param gelmiyor.
Kapattım. Oo ibneye bak. Ya yani niye vuruyorsun? Sana ne ya? Ya senin senin malın mı ya? <laughs> Kafayı yersin ya. Evet, arkadaşımızın motorunu çalmıştı. Şu an geri aldık. Çok hadi koy yerine. Çok güzel. Şöyle bir
Raid atacaksan çekeyim arabayı.
yani iyi olur. Neyi çekebileceksin ki ya buradan?
Beyaz çekerim.
Değerli olmayan zaten çok vardır. Lan güzel bir araba daha gelirse.
Ni- niye almadın araba? Arabayı niye almadın? G T R alma da gerisini alabilirsin.
Abi şu uçağı çekti.
Al yani G T R hariç.
Aa,
G T R hariç hepsini alabilirsiniz. Başka bir şey alacağınız mı? Evet arkadaşlar, şu an bugünlük bu kadar.
Skyfin Eagle. Torata Sport.
Aldığımız arabalar iki tane Huka, iki tane Hinda, bir tane de Havoc.
Hindaroku. Coprantur Braro.
Gö- görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Robota Tracarino.
Bay bay.
Torata.